Merhaba arkadaşlar. Zeynebin İğne Oyası sıfır dokuz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Rengarenk yaptığım model aynı renklerden oluşan bir yazmaya oluşacak. İnşallah beğenirsiniz. Buyurun isterseniz başlayalım. Şöyle ortası mille oluşan bir modelim. Böyle arkadaşlar, e, boncukla yapan var bu modeli. Mille ortasını geçen var. İsteyen iğne yapar. Ben mil olarak yapıyorum. Mil olarak daha dik duruyor. Daha yani ömürlük olan bir modelim oluyor. Boncukluğu tercih etmiyorum. Boncukluğu yıkarken de kırılabilme imkanı var. Böyle isterseniz başlayalım. Şöyle papatya şekli olduğu için şu araya batıracağım. üç bölüm yapacağım. Şöyle bir bağladım ben. Şuraya bastık, şuraya yaptıktan sonra bir oluştu. Şuraya da iki oluştu. Şöyle şuraya da üç oluştu arkadaşlar. Modeli ters çevireceğiz. Şöyle göründüğü gibi. Şöyle oluştu. üç bölüm. Şimdi ilk birinciye şöyle arkadaşlar içine geçirip pıtırcık yapacağım arkadaşlar ben buna. Şöyle göstereyim. Bir pıtırcığım şöyle oluştu arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, Şöyle altı tane pıtırcık oluştu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç bölüm. üç bölümden altı pıtırcık birinci bölüme başladım. Şimdi ikinciye altı pıtırcık. Toplam on sekiz tane pıtırcık yapacağım arkadaşlar. altı birincisine, altı ikincisine, altı üçüncüsüne. Toplam on sekiz tane oluşacak arkadaşlar. Şöyle on sekiz tane yaptım arkadaşlar. Şimdi modeli isterseniz ters tam başlasanız da olur, önden başlasanız da. Şimdi birinci pıtırcığa batırıp şöyle geçireceğim arkadaşlar. Şöyle. Sonra ikincisine batıracağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle hepsini tamamlayacağım. Şöyle oluyor arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Instagram adresim de var. Zeynebin iğne oyası sıfır dokuz. Oraya da beklerim sizi arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin sayfama. Şöyle arkadaşlar bir sırayı tamamladık. Toplam bundan beş sıra olacak arkadaşlar. beş sıra zincir atacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sıra tamamlandı arkadaşlar. Ters çeviriyorum tekrar. Tekrar geri dönüş yapacağım. beşinci sırayı tamamlayana kadar gideceğim geleceğim arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar. Zinciri geldiğim zincirlerle tekrardan aynı zincirlere batırıp geri dönüş yapacağım. Ta ki beşinci sıraya gelinceye kadar. Şöyle beşinciyi de tamamladım arkadaşlar. beşinci sıram bitti. Üst kısmına geçeceğim. Şöyle birinci zincirin içine batırıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle biraz bırakıyorum. Tekrardan yaptığım pıtırcığın içine tekrardan batırıp şöyle model çıkartacağım. Şöyle arkadaşlar. Tekrardan yanındaki zincire batırıp bir pıtırcık daha yapıyorum. Şöyle. Şöyle tekrardan batırıp böyle bütün zincirleri tek tek dolduruyorum. Üst tarafta on sekiz tane çıkacak arkadaşlar. Şöyle. Böyle olacak.
Evet arkadaşlar, modelimi bitirdim. Evet. Şöyle üst tarafım bitti. Toplam on sekiz tane oldu arkadaşlar. Şöyle şimdi alt sıradaki yeşil kısmına geçeceğiz. Şu yaprak kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi modelimizi ters çevireceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle yeşil ipimizi sarı ipin bitiş yerine tekrardan bağlayacağız. Şöyle. Bu da üç bölümden olacak. bir, iki, üç. Tersten başlayın ki yaprak da modele göre düz olsun arkadaşlar. Şimdi şöyle olacak. Yaprağımızı şimdi buradan başlayacağız arkadaşlar. Şöyle. Buradan başlayalım. Şöyle. Yaprağın boyutu size göre arkadaşlar. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben dört pıtırcık olarak yapıyorum. Gayet yaprak çok şık duruyor dörtte. beş de olabilir. Şöyle dördüncü de bir yaprağım oluşacak arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Bir yaprağım oluştu. Sıra ikincisinde arkadaşlar.
Eğer videomun sonuna kadar geldiyseniz lütfen beğeni tuşuna basın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Emek sayfası, sizlerle güzel emeklerimi paylaşmak istiyorum. Siz de bana destek verirseniz çok sevinirim. Yorum, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bildirim tuşuna da basarsanız yaptığım her video anında size bildirim olarak gelecek arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle. Şöyle bitti arkadaşlar modelim. Umarım çok beğenirsiniz. Şöyle yapayım. Böyle rengarenk modelimi yaptım arkadaşlar. Yazmam da böyle rengarenk, çok cıvıl cıvıl bir model. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz dediğim gibi beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yazma yapıştırma diğer videomda olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.